Ya Rabbi hastalarımıza Şafi ismin ile şifalar ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi borçlu olan kardeşlerimize borçlarını eda etmeyi nasip eyle. Ya Rabbi dertli olan kardeşlerimize dermanlar ihsan eyle.
Amin. Amin.
Ya Rab ne olur bizleri affeyle.
Amin.
Bizleri bağışla. Bizlere merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler toplumuna karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi unutur ve yanılırsak bizleri sorumlu tutma. Ya Rabbi bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme. Ya Rabbi bizi bağışla, bize merhamet et.
Amin.
Bugün burada ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük, gönüllerimizi sana yönelttik. Senden başka gidecek kapımız yok ya Rab. Huzuruna geldik ya Rab. Bizleri affeyle ya Rab. Ya Rabbi anne babamıza sen merhamet eyle.
Amin.
Ya Rab anne babamıza sen merhamet eyle.
Amin.
Onlar bize küçüklüğümüzde nasıl kol kanat geldiyse ya Rabbi sen de onları öylece koruyup rahmetinle muamele eyle. Ya Rabbi günahlarını affeyle, kusurlarını setreyle, yaşayanlara hüsnü hatime nasip eyle.
Amin. Amin.
Ya Rabbi bu mübarek yerlerde kılınan namazları, tutulan oruçları, verilen sadakaları, okunan Kur'an-ı Kerimleri, hatmi şerifleri, kelime-i tevhidleri, dua ve niyazları, getirilen salatu selamları yüce katında en güzel şekliyle kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi vefatımız geldiği zaman da dilimiz zikrinle meşgulken, alnımız secdedeyken, senin sevdiğin ve razı olduğun bir hal üzereyken ruhumuzu kabzeyle.
Amin.
Ya Rabbi hayatı tattık, şüphesiz her canlı gibi biz de ölümü tadacağız.
Amin.
Ecel kapımızı çaldığında kelime-i şehadet ki buyurun. Eşheden la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi, iman ve selim bir kalp ile huzuruna gelebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizleri cennetinle, cemalinle müşerref eylediğin kulların arasına ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi çocuklarımızı hayırlı evlatlar olmasını nasip eyle. Ya Rabbi gençlerimizi koru muhafaza eyle. Gencecik yürekleri sana asi olmaktan, senden uzaklaşmaktan, kötü arkadaş ve şeytan şerrinden sen muhafaza eyle ya Rabbi.